Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte çocukluğumuzun efsane oyunlarında merakla beklediğiniz Çağlar Boyu Savaş 2 oynayacağız. Çağlar Boyu Savaş 1 bayağı beğenildi. Ben de çok zevkli bir şekilde oynamıştım. Bugün ikisini oynuyoruz. Bu Türkçeleştirilmemiş Age of War 2 diye geçiyor. Ama yine de o oyunun devamı zaten, bakın ilk oyunu buradan oynayabilirsin diyor. Play the first game diyor. Çağlar Boyu Savaş 3'ün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu video şöyle bir 2-3 bin like, deli bir like patlaması istiyorum ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Ve başlıyoruz. Bunu bir kere oynamıştım galiba. Bakalım müzik falan aynı mı? Unuttum onları hep. Müzik aynı mı? Müzik aynı değil galiba. Medium. Aha! Oğlum müzik aynı be. Biraz rezolüsyon düşük, onu niye anlamadım. Onu nereden düzeltebiliyoruz onu da bilmiyorum. Bunu kapa. Şunu kapa ya. Ah dur, gene beklemeyelim. Yeni adamlar var. Stinger. Çubukçu mu? Sting. Bu ne la? Hayda. Birbirlerine taşla vuruyorlar. Ha bir dakika bir dakika bir dakika. En fazla 5 kişi yapabiliyoruz. Bu sefer karşıdaki adam da özel güç kullanabiliyor. Ve böyle şeyler var. Sport damage, incoming level falan. Clubman. Clubman neymiş abi? Ha. Abi bu müzik efsane be. Şimdi abicim bu sefer bu hani uzak menzilli şeyler solda. Bu saldıranlar kılıçlı gibi sağda. Ses çok açık ya. Abi yalnız var ya, ben oyuna şu an bayağı acemi kaldım. Adamlar beni tokat. Aa, game speed'i arttırabiliyormuşum. Huu! Deli gibi oynuyorum. Deli gibi oynuyorum. Deli gibi oynuyorum. Aa bak şeyler de alabiliyoruz. 1500 gold. Gold'umuz nerede yazıyor abi? 750 gold'umuz var şu anda. Yalnız bence çok da kötü değiliz yani. 850 gold. Gene tavuk almak istiyorum ben. 250 gold'a kalem alabiliyoruz. Oha. Game speed'i 1 yapalım abi, o zaman zevki çıkmaz pek. Ve al sana. Aa bak XP yiyor aynen. Birinci video izleyenler hatırlarsa orada söylemiştim. Abi bunu hayda. Hana. Hem burada kule almana hiçbir şey almıyorsunuz. Hatırlarsanız geçen diğer ikisinde kule almadan bir şey alabiliyordunuz arkadaşlar. Şimdi nereden level atlıyorum abi? Bu mu? Spartan Age 7000 XP gerekiyormuş. Evolve. Ha. Evrilmen için diyor. Diğer Age'e atlaman için diyor. Şimdi iki tane bundan, bir tane bundan. Gene aynı taktiği yapalım. Bir tane, iki tane dinozorlu yollayalım abi. 7000 XP bayağı istiyormuş la. Game Speed'i 2 yapalım bakalım. Bunlar ne işe yarıyor abi? Sport Damage. Dino Hunt. Bunu alırsam. Abo! Adam level atladı. Abo. Dino Hunt denen bir dalga varmış. Oo. Abi ben oyuna bayağı yabancı kaldım şu an.
Adam level atladı vallahi hacı. Ya da gene defans taktiği yapalım abi. Diğer bölümde de öyle yapmıştım hatırlarsanız. Şimdi ben bunları çözmek istiyorum. Infantry price to damage şeyin damage'ını arttırıyor. Oo, tank kalkanlar var şurada da. Abi şunu indirip şuradan bundan bir 5 tane dayayayım ben. Gene şuradan şey yapalım abi bak. Gördünüz mü? Şuradaki buraya adamları getirtip şey kasalım. XP ve altın kasalım abi. Ve damage biraz arttırmak istiyorum ben ya. Bir damage aldık bakalım. Oha Allah cidden iyi vuruyor ya. Oo. 1500 gold bayağı iyi vurdu la. Al bunu da arttırdım. Kılıç arttırdım ve infantry ne demek bilmiyorum. Infantry. Infantry. Bunu alınca da abi şu açılıyor. Bu da deli gibi bir şey. Koşuşturuyor falan. Dino Hunt build'ini açmak için onu kullan dedi. Burada biraz hızlandırabiliriz. Abi yalnız biz çok özel güç kullandık. Bu şekilde gidersek adam bizden çok çok çok. Aa, mızraklı adam gelmiş la. Oğlum bayağı güzel. Ama tabii birinci en seviye. Ben 3'ü çok merak ediyorum. Bunu azıcık oynamıştım. Bir keresinde oynamıştım. Yalan olmasın. 3'ü hiç oynamadım abi ya. Vallahi çok merak ediyorum nasıl bir oyun acaba. Ama bu da bayağı eğlenceli. Ben bununla girip çıkmıştım abi ve çok önce. 4 yıl önce falan galiba. Bayağı önce yani. Şimdi abi gelsinler onlar. Bu bizim gene taktiği uygulayacağım. Burada birazcık hızlandıralım. 7000 olmadık hala. Şimdi şuradan bir tane salayım abi. Bak oradan defense yapıyorum. Tavuğa öldürteceğim milleti. Ayda sio bam. Tamam. Şuradan bir bak burada gene şey açmak için 400 gold istiyor. Şu Armored Spartan açmak için 2000 gold'a. Abi burada biraz zorlaştırmışlar işleri. Play Part 1. Part 1 de galiba diye birinci bölümü oyna diyor. Ben şeyi unutuyorum abi. Aba o. Ben full defans yapayım abi. Adam deli level atlıyor ya. Ben bu çağları hiç görmedim abi. Azıcık oynamıştım, bu çağları hiç görmedim. Oha lan. Ne XP istiyor şuna bak. Özel güç kullanmak için. Ama kullansak da güzel olabilir aslında ya. Kullan gitsin be. Çok da bir işe yaramadı desem yalan olmaz. Boşa gitti. 2000 gold. Hadi la full defans oynayalım bu bölüm. Bu ne işe yarıyormuş? 220 gold. Eka bundan çıktı lan. Ezik bir şey değil mi la bu? Wow, bak burada HP'si falan yazıyor bu sefer. Bayağı stratejik olmuş la bu sefer. Bakalım bunlar nasıl can yiyor. Hiçbir işe yaramıyormuş. Şu forever abi, şu forever. Adam level atlayıp duruyor baba ya. 8000 XP. Burada daha az XP ile level atlıyorsunuz ama. Şimdi abi abo. Adamın şey kullanması çok kötü olmuş hacı.
Vav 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 yani. Full defans yaparsam anca kazanabiliriz şu an. Ben oyuna çünkü çok yabancı kaldım. Bak şu tavuk kurtarıyor biliyor musun şu an? Bizi full tavuk kurtarıyor yani. Tavuk adamın dibisin. Tavuk dayan tavuk. Bence iyi gidiyoruz. Birazcık burada para kasarız yani. Tavuk çok işe yarıyor be. Birazcık game speed zaten 2'deymiş. Şu an çok heyecanlı oynadım. Diğer çağları çok merak ediyorum çünkü. Aha 6800. Abi benim gözler çok gittik. Oo dur. Dur dur dur. Abi benim kale zarar görüyor mu? Yok, 1500. Ha, bomba kaleye geliyor ama zarar görmüyoruz. 8000 bam. Şundan bir tane doğurtturdururum abi. Kale zarar görüyor. Olamaz. Bu kaç XP istiyor? Kale çok zarar gördü de. Bu sefer abi ilk defa oynadığım için kazanmayı oynayacağım. Diğer hatırlarsanız Çağlar Boyu Savaş ilk bölümde şey oynamıştım. Hani ölmeden oynamayı oynamıştım. Bir kule alıp artık bir şeyler almamız lazım abicim ya. Golden Eagle. Golden Eagle ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Aa, Golden Eagle iyi bir işe yarıyormuş galiba. Adam gene level atladı be. Ana bu ne lan? Orta çağ mı geçti? Adam Robin Hood yolluyor arkadaşlar. Şu an full şey yapıyorum. Gene defans yapıyoruz. Ve bir özel güç kullanamayacağım. Hadi lan kullanayım lan. Hatırınız için hadi bir özel güç. İyi. Oo, hiç kullanmamış gibi oldu. Güzel güzel güzel. Aa bak bayağı şu an adama hemen baskı yapıyorum ha. Şu an bayağı gidiyoruz. Şuradan abi sport damage'i ben bir arttırmak istiyorum. Şunu arttırırım. Ne bir şey yaramaz ya. 700 gold çok pahalı zaten. Sport range. Ha şey arttırıyor. Armor arttıralım abi. Tamam. Şu an bence bayağı güzel kuvvetlerimiz var arkadaşlar. Armor'u ve sport şeyi arttırdım. Yani bence güzel şu an. Ve defense oynayalım gene abi. Tavuğu satacağım ilerleyen bölümlerde de. Abi iyi. Şu an biraz sıkıntılı olmaya başladı arkadaşlar. 450. Hasigo! En sevmediğim şey. Abi. Çok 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 çok. Abi. Oha ne yapıyorum lan? Oha ne kadar güçlüymüş lan bunlar. Oğlum bilsem önceden de yollardım bunlardan. Bayağı güçlüymüş. Neyse biz bir level çaktıralım şuradan. Şundan biraz gömüşelim acı. Aa bak güzel şey gelmiş. Medal kapatılıp şey range'i 300. Hepsinin range'i 300. 3000 gold. Abi şunu satıp 3000 tamam. Şunu alabiliriz abi. 300 range'i var. Ya bence iyi gidiyoruz abi. Yavaştan döndürüyoruz maçı bence. Şunları almak çok işimize yaradı. Aa, şurada bir büyücü var. Abi bu sefer direkt atlayacağım ya. Şey atlayacağım. Şunlar pek işe yaramıyor da. Şundan öküz gibi yollayalım abi. 9000. Bu sefer çok hızlı şey atlayacağız. Oo, adama yetiştim abi.
Ağlatacağım ortalığı. 10.200, 150, bir tane daha, bir tane daha. Geliyor Cici'nin ayak sesleri. Şu an mutluyum. Yani ağlatıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir güzel, <laughs> tamam yapamadım. Bir özel güç çakayım diyecektim ki. Abi şu an ben şunu merak ediyorum. Black Powder. Range'i kaç baba bunun? Range 4. Oha lan, <laughs> range'e bak. O zaman şundan iki tane yollayıp bundan bir tane yollayabiliriz. Bak şimdi burada tecavüz ekibi <laughs> öldürecekler. Adamı ağlatacak bunlar. Oha, ta nereden çöküyor la? Bundan bir ordu yapsam altırım ortalığı, bu 225. Ama canı çok az değil mi? Canı kaç? HP'si 300. Ölüm tümü kurayım mı? Şey kaç la bunun? Damage. Damage'i çok değilmiştir. Range'i fazla. Şundan yollayalım hadi birkaç tane. O tek bam. Abi şeyi hiç geliştirmek, biraz defans yapmamız lazım. Şımardık çünkü erken atladık diye de. Şuradan bir çakayım gitsin ya. Çak gitsin. Adam da atlamış. Abicim bir kule alayım. 4000'imiz yok. Çok kötü yaptım be. Şımardık orada. Evet, çok kötü şeyler yaptım az önce. Abi ya. Şuradan yok abi, şunu almam lazım. Large Cannon. Abi resolution niye böyle iğrenç bunun? Dur, Options'a girsem. Quality high'da hesapta. La low'da olsa kim bilir nasıl olacak. Show damage. O ne oğlum mal. Sabahtan beri kaç şey gösterdi, kapalıymış la. Abi 9-5 hala çok kötü de. Şu an biraz daha yaklaşsınlar, şey kasalım ya. Ya da şuradan şunu çakalım da arttan tanklasın mı deniyor ya? Arkadan destek versin. Kaç bin? 11 binde çakacağız abi bu sefer. Şundan biraz daha gömelim. Arkadaki müzik beni mest ediyor zaten ya. Olay müzik. 8900. Abi var ya, bu videoyu ben kendim bile izleyeceğim biliyor musunuz? Çok merak ediyorum. Şu an çok heyecanlı oynuyorum. Ama bakayım ben de izleyeceğim nasıl oynadım, merak ediyorum. Böyle cidden çok zevkli bir oyun. Böyle inceleyerek oynamak istiyorum. Şu an videoda, diğer videoda öyle oldu. Ben diğer videoyu 2-3 kere izledim bakın. Yalan olmasın. 3 kere değil ama 2 kere rahat izledim. Çünkü zevkli abi izlemesi cidden. Burada böyle kaybetmemek için çok şey yapamıyorum. Adam atladı la, level atladı. 4000 alamıyoruz abi. Çok boşa harcadık ya. Boşa şey harcadık. Ama Bak bunları hiç bilmiyorum ben. 11.000 oldu, biz de atlayak artık ya. Ama şunu alıp atlasaydık keşke. Şuradan bir 5 tane savunma amaçlı yollayak da ölmeyek sonra. Aa, bu kimin ateş ediyor? Ha tamam. Babay. 6000 XP'm varsa çakayım baba. 6000 XP'miz yok hacıtlar. 4500 damage çakabiliriz ama 4500 gold. Damage'i o damage 3000 2000. Bunu alsam mı? Habo! Acil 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 acil. O taramalı. Güzelmiş bak ha, bunu sevdim. Ben burada iyi XP kasarım. Abi şunlardan birini de kasmak istiyorum da. Anti armor, armored, turrets, turret range, Factorious. Bu ne la? 1000 gold değer mi la sizce? Abi 4500 gold'a defans alayım, ben defansla oynamayı çok seviyorum çünkü. Ama ondan önce tank yolladı adam. Benim acil özel güç kullanmam lazım. Tecavüze uğrayacağız yoksa. Yalnız abi tankı bile alıyoruz la. Yok yok, özel güç kullanmayalım. Ben şey yapmak istiyorum. Hadi hadi 4500 gold ol bebeğim. Ya da kullanayım la. Abi yalnız biz öndeyiz ha. Kullanmayayım. Çok tatlı olmamış bu ateş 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 böyle. Tankı alırız ya. Bu adam tank alır. Aldı mı lan? Biraz daha adam yollayalım. 4500. Range'imiz kaç baba? Range 300. Range 300 arkadaşlar, adam atladı. 9000, 12000, 12000 gerekiyor. Bence şu an bayağı iyiyiz ya. Şunlar adamda var mı? Onu da çok merak ediyorum. Abo uzay çağına geçti. Oyun yavaştan bitmeye hazırlanıyor. Uzay çağı ilginç, <laughs> ilginçmiş bunun uzay çağı. Hasido. Birazcık adam yollayalım. Abi ben de şuraları var, resmen şımarıyorum ya. <laughs> Resmen şımarıyorum ya. Böyle hafif öne geçince hemen bir yerlerim mi kalkıyor, ne oluyor anlamadım ki arkadaş. Yalnız uzaylılar ışın kılıcıyla vuruyor ya. Yoda'nın öğren. Abo. Ne yapacağız lan? Yalnız adamın 10.000 canı niye var? Benim 7500 canım var. Burada haksızlık var. Ha! Adam ağlattı beni. Bir dakika yerleşeyim. Özel güç çak baba. Çakamıyoruz. Abi şimdi burada süper asker var mı? God's Wrath. Evet. Tanrı'nın bilmem nesi diyor. Armored Combat. Kalkanlı Combat Suite'i. Mad Scientist. <laughs> Şey diyor, bilim adamı manyak. Psikopat. Spider Blade ve Cyborg. Heavy Plasma, Plasma Cannon, Ion Cannon. Abi 7000 golda. Abi adamlar bize tecavüze gidiyor ya.
Abi sport. Aa bak burada type da var. O olay çok güzel. Anti armor. Tamam şundan alayım babacım. Abi 7000. Yapraklara geleceğiz abi. Yaprak dedim bu arada, küfür etmeyin. Lütfen. Ben küfür eden bir insanım. Özel güç kullanmamız lazım ya. Kaç param var? Abi özel güç kullanırsam uzayacak baya. Video kaç dakika oldu la? 10-18 dakika. Bunu al. Diğeri 22 dakika olmuş oğlum. Ben bunu alırım ya rahat rahat. Tamam alacağım. Sizler için alacağım arkadaşlar. Şu anti armor çok çakalca bir şey. Abi videoda olmasam çok böyle stratejik oynarım biliyorsun. Çok çok strateji zekası olan bir insan. Ama çık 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 çık. Oradan bayağı XP kastık. Abi şunlardan almamız gerekiyor. 7000 gold. Ah alırım ondan ben. Abi Sport Armored. Bir Armored yollayalım. Arkadan bunu ve bunları yollayalım. Bak şimdi strateji oynamaya başladım. 10.000 gold'a o neymiş çok merak ettim la. Abi açması bile 500 ya. Power Coil 500. 5000. Bayağı fazla. Bak bu Armored olayı işe yarıyor. Ben de buradan bir Armored yolladım. Arkadan da şeyler yolladım. Sport ekipleri yolladım. Destek ekipleri yolladım. Bayağı adam alacağız bence bu şekilde. Bayağı çok işe yarıyor la. Hatta bundan bir. <laughs> Buradan sonra level atlayamıyoruz. Tamamen şu an zeka abi. Zeka oyunu. Buradan sport damage'i değil de abi şey damage'ini arttırma. Ben en çok ne kullanıyorum? Cyborg Infinity Damage. Aa çözdüm. Çözdüm. Sport damage'i çok fazla yaptım abi. Turret damage'imiz yok. Special. Şu special'ı almak istiyorum. Ama sport damage'im çok fazla içinde olduğu için sport dayayacağım biraz. Anti armor damage'imiz, armored damage'imiz yok. Anti armored damage. Aa onu hiç yükseltmemişiz. Armored damage'imizi de biraz yükseltelim. Şu an iyiyiz bence. Şey damage'imiz çok fazla da. Şuradan bir anti armor ve bunu yollamam lazım. Bunun canı kaç abi? HP 800 1200. Tamam. Bundan bir, bundan iki tane. 10.000. Benim de 10.000 oldu la base'im. Adamın o yüzden base şeymiş demek. Şu an bu yıkım ekibi olması lazım. Ve burada 7000 olduğu için çok rahat kullanabiliyoruz. Bak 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 bak, deli gibi istediğim gibi kullanabilirim şu an. Evet, olay yavaştan çözülmeye başladı arkadaşlar. Bir bundan, iki bundan, bir bundan, iki bundan. Bu şekilde oradan biraz baskı yapalım. Şunları benim artık halletmem gerekiyor. Güzel şeyler almamız gerekiyor. 7000. Bir tane şunu almam lazım. 6630 hoppa 7000. Abi burada askerle yeniyormuşuz. Diğerkini askerle yenemiyorduk hatırlarsanız. Lazerle alıyorduk. Askerle de alabiliyordun da çok zor alıyordun.
Şu an bence bayağı iyi gidiyoruz ya. Şuradan bir bastırdığımız zaman hop babam. Hop babam. Tamam. Tamam. Sakin. Şu an <gasps> adam tecavüz ediyor bizi. Adam efsane şeyler yığmış yalnız ya. Oğlum la koşuyor la. Oo, adamın armoru efsane acı, biz nasıl yeneceğiz onu? Armoru hiç yükseltmedim biraz. Şey, Infarti. Infarti hangisi? Bunun armoru çok iyiydi. Adam geliyor mu? Abi adamın armoru efsane la. Hasiyo! Koşuyormuş manyağa bak, psikopat hıyar seni. Abi artık deli gibi bas. Bundan da basalım baba. Tamam, güzel. 4030 şeyimiz bizim dandik ama şu an iyi baskı yapıyoruz. Adamın şeyi çok iyi. Sport armor'u yükseltmem gerekiyor. 3 yaptım sport armor'u. Daha ne yapam yani? Daha ne yapam daha iyi. Anti armored armor şeyde armored armor da çok önemli. En çok şu an 10 canı var çünkü. Hacım ya 5 tane armored yolladım. Abi 5 tane yollamasaydık keşke be. Ama iyi vuruyor la. Armored'ın biz damage'ini de arttırmıştık zaten. Şuradan bir destekli verelim. Tamam. Şu an bence iyi gidiyoruz gibi. Yani bayağı dayadım çünkü şeyleri. Adamın armoru çok iyi hacı. Adamın armoru deli iyi. Vallahi yolluyorum hacı. 3500, 3500. Bunlar pek bir işe yaramıyor. First damage. Power coil. Abi. Income bu ne la? Upgrade down. Bir şey level'ını atlattım ama hiçbir fikrim yok neyin level'ını atlattığımla ilgili. You can longer. Ha! Acil onu atmam gerekiyordu arkadaşlar. Bu neymiş? Dur bakayım, your income level. Anlamadım. Bir şeyin seviyesini yükseltir diyor. Neyin seviyesini yükseltti? Seviyeyi uzun tutar gibi bir şey söyledi de. Abi uzay level'ını bunu geçmek zormuş demek ki ya. Şunu çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir tane hemen şundan yapalım. Abi tamam, birazcık şey kasmamız gerekiyor şurada. Kasalım baba. Yaklaşsınlar, şurada bir armor şey kasalım. Armored Combat Suit kasalım. Biraz para kasalım bu şekilde ki şey olsun abi. 1130. Gamer Speed 2'de olduğu halde böyle gidiyor oyun. Biraz uzun sürecek. Uzay çağını geçmemiz uzun sürecek.
Hacıt şuradan bir şey yolla ya. Tamam, bununla yolla. 7000, 4700, 4400 bilmem kaç. Şu an iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Bunu ağlatırız biz. Anti armor'u hiç yükseltmemişim ben. Ben de az sonra aynısını yapacağım ya. Bunu satsam para etmez. Hop. Şurada biraz şey defans yapacağım ki para kasayım abi. Oraya kadar yetişmiyor tabi. Arkadan bir tane daha gelsin. Ağlatmasınlar ortalığı. 5800 diyor da. Bunun HP 850. Abi şuradan 7000 alıp bir tane şunu almam gerekiyor ya. Heavy Plasma. 6300 şunu dayayalım ve şunu alalım. <clears throat> Bunu sat, hiçbir şey yaramıyor. Şu infantry'leri ben fullledim mi acı? Bunu fullleyelim. Infantry dediği olay bu. Hasigo. Ne yapacağız? Aa bak gördün mü şeyin yararı işte. Defansın yararı. Tamam, bayağı burada bir defans yapalım arkadaşlar. Ben hiç asker almazsam bu burayı yürütürüm. Onu çok merak ediyorum. Yürütemiyor. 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 Hiç yürütemiyor hem de. Bunu buradan daya. 5300'e kadar götürdük. Abi ışın kılıcıyla ışınla yeneceğiz büyük ihtimal ya. Upgrade done. Başka Infinity Armor. Büyük ihtimal bu oyunu kazanırsak zaten anti armor sayesinde kazanacağız. Çünkü şu an en hızlısı o gözüküyor. Abi daya anti armorları. Çözdüm olayı ya. Çok zor olacak kazanması. Abi adamın şey efsane ama ya. Oraya zorlamaya devam edelim. Adamın ben enemy base'ini azaltmışım. Hayret, nasıl azalttığım hakkında hiçbir fikrim yok. Şu an deli baskı yapıyorum adama. Turret range. Turret damage. Abi şu manyak özel şeyi alacağım ya. Şu 5000 gold'luk olanı alalım. Şu an çok deli baskı yapıyoruz da hiçbir şey oldu yok. Büyük ihtimal şu God's Wrath. Special. Oha, HP'ye bak 15.000. Büyük ihtimal o olmadan alamayacağız maçı. Şurada biraz adam biriksin diye bile bile armored yolluyorum. Adam biriksin, ışın atıp para kasacağım. 5000. Haydi bakalım. Şu deliyi alabilecek miyiz? 10.000 gold istiyor kendisi. Oyunun sesi gitti la.
Ben bir şey kısmadım. Vallahi kısmadım. Bak açık. Neyse bakalım. Alabilecek miyiz? <laughs> O kadar uzun oldu ki. Abi 29 dakika olmuş. Büyük ihtimal çoğu yeri keseceğim. Arkadaşlar şimdi o manyak şeyi almak için para biriktiriyorum. Bakalım ne olacak. Bu şekilde bir düzen yapıp öyle yollayacağım onu. Tek yollamayacağım onu. Tek yollarsam bir işe yaramayacak. Ha, çözdüm olayı. Çok az can azalıyor ama ya. Hocam ucuz şeylerden yollayalım da. Şu hıyarı yolla. Bak uzaktan sıkıyor. Uzay çağı Matrix adam anasını satayım. Aha 7580. Pek sıkmayacağım. Şurada bir armored yollayalım. Gelsin adam. Bas. Armored yollayalım. Biraz defansta para kasalım arkadaşlar. Şu ne, bunu anlamadım hala ya. You can you longer. Onu pek anladığım söylenemez. Hadi 7580, hadi 8800. Şunu çaktığım an büyük ihtimal alacağız abi. Şunu çaktığım an. Ha, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Biri bundan, biri bundan, bir bundan. Ayı geliyor abi, ayı geliyor. Bakalım. Camış geliyor acı. Camış ne işe yarıyormuş? Bakalım. Bu bizi kazandırtırırsa kazandırtıracak arkadaşlar. Yoksa <laughs> bilmiyorum nasıl kazanacağız oyunu. Bunlardan da arkadan deli gibi sportlayalım. Ha, öküzün canı bitmiyor abi. Önünü açalım da bizim öküzün. Bakalım. Bununla abi oyunu alacağız gibi bakalım. Adamın 15.000 HP'si olduğu için kimseyi takmıyor arkadaş. Ama yapma bunu ya. Bayağı canını azalttı ama bu bile alamadı arkadaşlar. Tamam. Öküz gibi anti armor baskısı yapıp alacağız abi oyunu. Öküz gibi anti armor baskısı yapacağız. Bu şekilde alabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi yolunu da açacağım lazerle. Az önceki öküz bile alamadı, düşünün. Şimdi yolunu açıyorum babalar. Mad Scientist. Ve çok az kaldı. Abi uzay çağı çok uzun sürüyormuş. Cidden orası strateji oyunu. You destroyed your enemy. Senin şeyin diyor parçalı diyor. Return. Burada abi skor vermiyor galiba bize. How to play falan filan. Çağlar Boyu Savaşı'nı arkadaşlar bu şekilde bitirmiş olduk. 33 dakika olmuş fakat ben bunu bayağı sizler için kısaltacağım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Çağlar Boyu Savaş 3 varmış ve 4-5'e kadar varmış sanırım. Bunu azıcık oynamıştım fakat 3'ü hiç oynamadım ve oynamaya niyetim yok. Sizlerle birlikte oynayacağım Çağlar Boyu Savaş 3'ü. Bu videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.